Gazi Lisesi 2. sınıf öğrencisi 16 yaşındaki Dilek Karaceylan, Fatih Mahallesi'ndeki evine giderken İstanbul yolu üzeri İyaş Kavşağı'nda Fatih Özdemir yönetimindeki 32 DZ 052 plakalı aracın çarpması sonucu ağır yaralandı. Durumu oldukça kötü gözüken Karaceylan kaza sonrası okul kıyafetiyle kanlar içinde kaldı. Dilek Karaceylan'a çarpan genç sürücü Fatih Özdemir ise olay yerinde sinir krizleri geçirdi.
Allah saklasın.
Anam anam yemin.
Saklasın Allah saklasın.
Anam anam.
Hayır, hayır.
Kimin çocuğu anne ya?
Bilmiyorum.
Abi
Ya şu işe adam şu atlıyor ya şey atlıyor.
tam oradan geliyordum frene.
Buraya göster. Nerede vurdun? Göster.
Şu dönere geldi abi.
Bilen
Tam dönerin ucundaydım ya. Şu taraftan döneceğim zaman. Ben geldim korna çaldım. Koşacağını da bilemedi. İleri atlayacağını da bilemedi. Tam önümde durdu abi. Ben de frene koydum. Yetişemedim ya.
Yeni bir trafik kazasına mal vermeyelim lütfen.
Oradan atlıyordu. Ben kornaya bastım, yavaşladım. Bir atlamadı. Önümde durdu abi ya. Ne ileri atlayacağını bildi ne geri atlayacağını bilebildi. Abi bu kıza bir şey olmasın abi. Yemin ederim. Ya elin hayatını yapmayalım ya.
Meydana gelen olay esnasında aracın içinde bulunan Fatih Özdemir'in kardeşi ise Dilek Karaceylan'ın aracın önüne atladığını iddia etti.
Etmediler, hiç bakmadılar ya.
Yola mı atladı?
Çok güzeldi ya, çok azdı ya.
Hiç yolun önüne atladı arabanın ya.
Bile bile atlıyor şuraya geldik zaten.
Karaceylan'a ilk müdahale olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılırken müdahalenin ardından 16 yaşındaki öğrenci Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırıldı. Genç sürücü Özdemir ise olaydan sonra ifadesi alınmak üzere gözaltına alınırken Dilek Karaceylan'ın durumunun hala ağır olduğu öğrenildi.